600 milyar dolar piyasa değeri ile Tesla listemizin 10. sırasında yer alıyor. Tesla, güneş panelleri ve piller üreten dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisidir. Dünyanın en zengin iş insanı Elon Musk'un sahip olduğu Tesla akıllı otomobiller, otonom teknolojiler, lityum batarya üretimi gibi pek çok yenilikçi teknoloji üzerinde çalışmalar yürütüyor. 700 milyar dolar piyasa değeriyle dünyanın en büyük ilaç şirketlerinden birisi olan Eli Lilly listemizin 9. sırasında yer alıyor. Başlıca gelir kaynağı diyabet ilaçlarıdır ve insülin ile çocuk felci aşısını seri üreten ilk şirkettir. Eli Lilly ayrıca kilo verme ilaçlarının yanı sıra başta Prozac olmak üzere antidepresanlar da üretiyor. En büyük hissedarı Warren Buffett ile tanıdığımız Holding Berkshire Hathaway, 860 milyar dolara yaklaşan değeri ile listemizin 8. sırasında yer alıyor. Sahibini 2008 yılında dünyanın en zengin insanı konumuna getiren şirket, genel olarak bağlı ortaklıkları aracılığıyla sigorta, yük demiryolu taşımacılığı, kamu hizmeti, enerji üretimi ve dağıtımı işlerine odaklanıyor. 1.2 trilyon dolar piyasa değeri ile Meta listemizin 7. sırasında yer alıyor. Meta adıyla tüm yan kuruluşlarını tek bir çatı altında toplayan şirket, Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger, Oculus VR, Giphy, Novi Financial ve Hot Studio gibi markalarıyla milyonlarca kişiye hizmet veriyor. Sosyal medyanın dünyada öncüsü kabul edilen şirket Facebook, Instagram ve WhatsApp ile her akıllı telefonda yer alıyor. Bu doğrultuda ise mobil iletişim ve sosyal medya kullanımında liderliği elinde bulunduruyor. Sanal gerçeklik atılımı ile şirket listenin yukarısına tırmanmayı hedefliyor. 1.7 trilyon dolar piyasa değeri ile Nvidia listemizin 6. sırasında yer alıyor. Oyun severlerin ve bilgisayar tutkunlarının oldukça yakından tanıdığı Nvidia, ürettiği güçlü grafik kartları, çeşitli mobil cihazları ve otomotiv çipleri sayesinde en büyük şirketler arasında yerini aldı. Son yıllarda Nvidia'nın GPU'ları, kripto para birimi madenciliği için yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Nvidia ayrıca yapay zeka donanım ve yazılımına da yöneldi.
1.7 trilyon dolar piyasa değeri ile Amazon listemizin 5. sırasında yer alıyor. Amazon dünyanın en büyük e-ticaret platformlarından birisidir. Yenilikçi teslimat modelleri, dev teslimat depoları ve binlerce çalışanıyla Amazon, müşterilerine hızlı ve güvenilir online alışveriş deneyimi yaşatıyor. İnternet kullanıcıları, tedarikçileri ve üreticileri Amazon web sitesini çevrimiçi bir mekan olarak kullanarak herhangi bir ürünü kendi başlarına satabilirler. 1.8 trilyon dolar piyasa değeri ile Alphabet listemizin 4. sırasında yer alıyor. Google'ı ve Google'a ait diğer şirketleri tek çatı altında toplamak amacıyla kurulan Alphabet Google, YouTube, Gmail, Google Play Store, Google Haritalar ve Google Drive gibi pek çok platformla milyonlarca kullanıcıya hizmet veriyor. Gelecekte robotik ve yapay zeka teknolojileri sayesinde listenin yukarısına tırmanmayı hedefliyor. 2 trilyon dolar piyasa değeri ile Saudi Aramco listemizin 3. sırasında yer alıyor. Saudi Aramco bir enerji ve kimya şirketidir. Suudi Arabistan hükümetine ait olup, tüm petrol şirketleri arasında en büyük günlük petrol üretimine ve ikinci en büyük kanıtlanmış ham petrol rezervine sahiptir. Şirket özellikle sıvılaştırılmış doğal gaz üretiminde lider olmayı amaçlamaktadır. Saudi Aramco'nun Çin, Japonya, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, ABD, İngiltere ve diğer ülkelerde şubeleri ve yan kuruluşları bulunmaktadır. 2.9 trilyon dolar piyasa değeri ile Apple listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Teknoloji tutkunlarının vazgeçilmez markası olan Apple, tüketici elektroniği kategorisinde dünya çapında popüler ürünleri olan iPhone, iPad, MacBook, Apple Watch ve AirPods ile milyonlarca kullanıcı tarafından tercih ediliyor. Şirket sanal gerçeklik gözlükleri, yapay zeka yatırımları ve yeni uygulamaları ile zirve yarışına devam edecek gibi görünüyor. 3 trilyon dolar piyasa değeri ile Microsoft listemizin ilk sırasında yer alıyor. Windows işletim sistemi, Office 365 ve Azure Bulut Bilişim Hizmetleri ürünleri ile şirket, dünya çapında milyonlarca bireysel kullanıcının vazgeçemediği markalar arasında yer alıyor. Şirket, yapay zeka yatırımları ile birlikte listenin başında yer almayı sürdürecek gibi görünüyor.